Çocuğunuz kendi gücü ve yeterliliğinin farkında mı? Özgüven gelişiminde çocuğun kendini yeterli hissetmesi önemlidir. Peki özgüven nedir? Özgüven, bireyin kendini tanımlama biçimidir. Kişinin kendi gücüne ve yeterliliğine inanması demektir. Çocuğun bireysel farklılıkları, ailenin çocuğa yaklaşımı özgüven düzeyini şekillendirmektedir. Bazı çocuklar aşırı özgüvene sahipken bazı çocuklar yetersiz özgüvene sahip olabilir. Bunların yanı sıra bazı çocuklar ise yeterli özgüvene sahip kendi gücünün farkında bir birey olarak yetişebilmektedir. Özgüven ve özsaygı gelişimi ilk olarak ailede başlayıp okul ve arkadaş çevresiyle şekillenir. Çocuğun bireysel farklılıkları, ailenin çocuğa yaklaşımı özgüven düzeyini şekillendirmektedir. Bazı çocuklar aşırı özgüvene sahipken bazı çocuklar yetersiz özgüvene sahip olabilir. Bunun yanı sıra bazı çocuklar yeterli özgüvene sahip, kendi gücünün farkında bir birey olarak yetişmektedir. Özgüvenin yeterli bir düzeyde gelişmesine önem verilmelidir. Aşırı özgüven ya da yetersiz özgüvenin olumsuz etkileri bulunur. Aşırı özgüvenli çocuklar, yani özgüvenin gerektiğinden fazla olması kişilik gelişimi açısından çocuğun gelişimini olumsuz etkileyebilen bir faktördür. Aşırı özgüvenli çocuklar kendini olduğundan daha üstün, farklı biriymiş gibi göstermeye çalışır. Özgüveni yetersiz çocuklar ise kendilerine güvenmezler. Sorumluluk almaktan çekinirler ya da sorumluluk almaları gerektiğinde kendilerini kaygılı hissederler. Özgüveni yeterli düzeyde olan çocuklar öğrenmeye isteklidirler. Mücadele etmeyi severler. Gerektiği anda dikkatini yoğunlaştırabilirler. Güçlü ve zayıf yönlerinin farkında olup eleştiriye karşı hoşgörülüdürler. Başarı ve başarısızlıklarını ders almak için fırsat olarak değerlendirerek başkalarıyla değil kendileriyle yarışırlar. Ailenin çocuğa yaklaşımı özgüven gelişiminde önemli bir etkiye sahiptir. Destekleyici ya da özgüveni yok eden tutumlardan bahsedebiliriz. Peki özgüveni yok eden tutumlar nelerdir? Sürekli olarak eleştirilen ya da korumacı bir tutumla yetiştirilen çocukların yeterlilik duygusunu geliştirmeleri zorlaşmaktadır. Çünkü yaptıkları şeyler ya yeterince iyi değildir ya da hiçbir şeyi tek başlarına denemeye fırsatları olmamıştır. Dolayısıyla neyi, nasıl ve ne kadar iyi yapacaklarını bilemezler. Çocuklarınıza karşı sergilediğiniz eleştirel, baskıcı ve aşırı korumacı tutumun özgüveni zedelediğini biliyor muydunuz? Haydi gelin Özgüven için ideal olan anne baba tutumlarına bir göz atalım. Kuralların belirgin olması, buna rağmen bireysel özelliklere ve kişiler arası iletişime önem verilmesi önemlidir. Çocuğunuza ona koşulsuz olarak sevdiğinizi hissettirin. Onu kendisi olduğu için sevdiğinizi bilmeli. Evdeki herkesin birbirine güvendiği bir ortam oluşturun ve davranışlarınızla ona model olun. Çocuğunuzun gerçek kapasitesinin ve bireysel özelliklerinin farkında olun. Beklentileriniz yaşına ve seviyesine uygun olmalıdır. Çocukların birbirinden farklı olduklarını ve her çocuğun kendine özgü bir yeteneğinin olduğunu unutmayın. Başka çocuklar ile kıyaslamayın. Çocuğunuza becerilerin geliştirmesi için fırsat verin. İlk denemelerinin mükemmel olmasını ya da her alanda en iyi olmalarını beklemeyin. Hata yapmanın da normal bir durum olduğunu fark ettirin. Sorumluluk alması için büyümesini beklemeyin. Yaşına uygun sorumluluklar verin. Tek başına bir şeyler yapmasına izin vermek, ona saygı duyduğunuzu ve ona güvendiğinizi göstermenin en etkili yoludur. Çocuğunuzun başarılarının farkında olup bunu ona hissettirin ve başarıdan çok çabayı takdir edin. Önemli olan başarmak için süreç içerisinde gösterdiği çabadır. Onun duygularını ciddiye alıp anlamaya çalışarak tercihlerine saygı gösterin. Zor zamanlarda yanında olmaya çalışın. Çocuklar anne babalarına her zaman ihtiyaç duyarlar. İşleri onun yerine yapmak için değil ama onu desteklediğinizi, gerektiğinde onu koruduğunuzu göstermek için yanında olduğunuzu hissettirin. Çocuğunuzun sorun çözme becerisini geliştirmesine fırsat tanıyarak her soruna siz çözüm getirmeyin. Kendi sorunlarına çözüm bulması için onu destekleyin. Ebeveynler olarak sizlerin en büyük sorumluluklarınızdan biri gücünün ve yeterliliğinin farkında olan bireyler yetiştirmektir. Çocuğunuzda özgüven geliştirmeye yönelik davranışlarda bulunmanıza rağmen özgüvenin yetersiz olduğunu mu düşünüyorsunuz? O zaman okul psikolojik danışmanınızdan yardım alabilirsiniz.